Herkese selam, Mödy'ye hoş geldiniz. Bugün tuzlu tarifleri beğenenler için efsane bir tuzlu kek tarifiyle karşınızdayım. Yemelere doyamayacağınız hafif ama bir o kadar lezzetli tarifime hemen geçelim. Malzeme listesine açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. İlk olarak patateslerimizi soyup küp küp doğrayalım. Daha sonrasında tenceremize aktaralım. Üzerine bir çay kaşığı tuz ekleyip patateslerimiz tamamen pişene kadar orta ateşte kaynatalım. Patateslerimiz güzelce pişti. Suyunu süzdürdükten sonra bir yoğurma kasesinin içerisine aktaralım ve çatal yardımıyla ezme işlemi gerçekleştirelim. Patateslerimi güzelce ezdikten sonra üzerine sıvı yağımı, yumurtalarımı, yoğurdumu, ezdiğim sarımsaklarımı ve baharatlarımı ekleyerek bir spatula yardımıyla güzelce karıştırıyorum. Güzelce karıştırdıktan sonra içerisine koyacağım yeşilliklerimi ince ince doğruyorum. Ben maydanoz ve taze soğan tercih ettim. Siz isterseniz buna dereotu, taze kişniş, buna benzer taze otlar da ekleyebilirsiniz. İnce ince doğradığım yeşilliklerimi de ekliyorum. Yemeklik doğradığım soğanımı da ekledikten sonra tekrardan spatula yardımıyla güzelce karıştırıyorum. Ben genelde tuzlu keke peynir eklemeyi tercih ediyorum. O yüzden de daha nötr bir peynir çeşidi olan kaşar peynirini küp küp doğradım ve ekledim. Tuzlu kek harcıma son olarak unumu ve kabartma tozumu ilave ediyorum. Tamamen topak kalmayana kadar güzelce karıştırıyorum. Kek harcım hazır. Yağlı kağıt serdiğim yirmi altı santimlik kek kalıbıma yerleştiriyorum. Eşit bir şekilde yaydıktan sonra üzerine çörek otu, susam, haşhaş istediğiniz tarzda tohum çeşitlerini ekleyebilirsiniz. yüz seksen derecelik fırında üstü altı tamamen kızarana kadar pişiriyorum. Fırından çıkartmaya beş dakika kala üzerine taze kaşar rendeliyorum. Taze kaşar da tamamen eridikten sonra fırından çıkartıyorum ve soğumaya bırakıyorum. Patatesli tuzlu kekim hazır. İlk çıktığında biraz yumuşak olabilir. Beklettikçe tamamen kıvam alacak ve lezzeti tam oturacaktır. Kanalıma abone olup beğenmeyi ve açıklama kısmında bulunan linke tıklayarak Instagram'da da beni takip etmeyi unutmayın. Deneyen arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.